Fatih biz şuraya atlayalım.
Aynen.
Şu tuzak işlerini çok seviyorum ya. Bunu işte köprüye yapıyorsun Fatih. Biz böyle var ya geçen kaç adam öldürdük? 8 adam öldürdük köprüde.
Ay maşallah. She knows. That now she knows knows. Benim adım kadın döven gel. Oo. Vay anasını. Buraya nasıl zıpladı orospu karı? Allah belanızı vermesin sizin ya. Ay ay.
Fatih yok gibi. Böyle başa doğru atlayalım. Şu evlere.
Okey.
Atlayarak en başta en sona doğru gideceğiz. Yegane amacımız yine köprüyü kapatmak. Baktığın zaman. Araba var mı?
Eyvallah.
Araba da var. İki tane araba var.
Hı hı.
Araba mı geliyor lan? Yok.
Kesil sesine geliyorsa anla.
Yok yok gelmiyor.
İster misin böyle şeyler?
Nasıl şeyler? Ha yok yok.
Neyse dur.
Çivi tuzağı var burada.
Ne var?
Çivi tuzağı.
Değil mi? Yola tuzak kurma mı?
He.
Al onu.
Alıyorum.
O bana lazım acı. Lootlamadığımız ev var mı? MP5K var.
Okey.
Lan ben hala kask bulamamışım.
Oha. Bir level alsaydım bari etraftan.
O da yok. Girdiğim evlerde bir level de çıkmadı.
M416 istiyor musun?
Yok ya.
Bak köprüden bir araba geçiyor. En az. Bir tane kaçtı. Fatih hala kask yok kask. Kask bul bana.
Okey.
Hah, birinci seviye kask buldum.
Kar var burada. Kar istersen.
Tuzak duruyor mu üstünde?
Aa, attım lan tuzağa.
Dur oğlum tuzak atma.
Attım lan, nerede attım hatırlamıyorum.
Tamam ben aldım tuzak. Lan ne adam.
Unuttum.
Tuzak kurmaya gidiyoruz. Tuzağımız yok.
Alışkanlık, üstümdeki şeyler atıyorum ya, boş şeyler. <laughs> Attım gitti.
Hadi gel. Uçak nereden geçti lan? Fatih.
Gözüküyor ya.
Bende gözükmüyor. Sende gözüküyor mu?
Gözüküyor. Bak şuradan şöyle gitti işte.
Nasıl gitti? Bir daha göster.
Şuradan şöyle. Böyle gitti.
Köprüden çıkan olmaz o zaman ya.
Yok, köprüden çıkan olmaz bence de.
Bir atla bakayım. Bak gidip bakalım yine.
Anladım. Kimse karşıya geçmemiştir.
Dur biz şöyle yapalım bir dakika. Önümüzde araba var Fatih.
Aha. Gördüm. Kaçtı gitti lan adam. Vay anasını, kaçmamış. Şu arabaya binsek daha iyi.
Lan kit basılmıyor mu arabada?
Yok bandaj yap. Var mı bandajın?
Var.
Basma kit, bandaj yap, boş ver.
Benzinliği tarayınca benzinlik havaya uçuyormuş.
Hmm. Dikey tutamaç var burada bak istersen.
Yok eyvallah.
Neler var girdiğin yerlerde?
Stot girdiğim yerde
Sis bombası, normal bomba.
yok.
Kit lazım mı sana?
M762 mermi var. Kit lazım değil. Kitim var.
Kaç tane?
Kaç tane? 5.
Gel gidelim.
Geliyorum. She knows. Yazdı.
Ne?
Yazdı. Şöyle alanın öyle güzel yerlerine girek ki. Alanla uğraşmayak çok.
Oğlum alanın ortasındayız.
Aynen. Bu iyi.
Fatih burada konaklıyoruz ona göre.
Okey.
Gel dışarı çık. Şey var. Buraya inerlerse vuralım. Bak adam var kurtarmada görüyor musun? Çömel ama çömel. Dışarıdan yeme.
Tamam. Buraya gelmez herhalde.
Yok. Gel. Tamam. Loot'a devam et. Buraya inmedi. Fatih kapıları kapat bu arada. Kapıları kapat.
Tamam. Kapatıyorum. Ay ay. Ulan alamadım mı ben bunu ya? Nasıl alamadım? M416 AK. Ulan iki tane sıhhiye çantası varmış üstümde, ben de diyorum.
İç kapıları kapatmasan da olur. Ama dış kapıları mutlaka kapat.
Tamam. Lan 4 tane enerji şeyi bıraktım. Bir tane el bombası alamıyorum gene. Olaya bak. Enerji şeyi o kadar yer kaplamıyor yani.
Fatih çok iyi bir yerdeyiz. Alan olarak.
Bakayım. Güzel. Nereden gelirler? Şuradan gelirler. Şuraya çıksam iyi olur.
Arabayı bırak, arabayı bırak. Sakladım ben onu.
Arabanın üstüne çıkacak mı? Çatıya çıkmak için.
Bak burada kit var. Şey tamir kiti var, istersen al. Aa çok iyi yere çıkmışsın lan Fatih.
Aa, her yer görünüyor.
Bir tane burada bir yerde görmüştüm ya. Şey vardı. Neredeydi o? Aa, bir tane el bombam olsun ya.
Aha, adamı gördüm. O da belki bizi gördü.
Bekle. Geliyorum.
İşaret attığım yerde. Uzak bize bakıyordu bize.
Çıkıyorum bekle. Hı?
Bizi kesiyordu.
İşaret mi attın?
Ha. Hala işaret attığım yerde aslında şu anda. Uzak çok. Oraya sıkıyor.
Fatih geliyor, geliyor, geliyor. Şunun arkasında.
Gördüm. Ama soldan biri ona sıkıyordu. Soldaki şimdi bize sıkmasın. Aa, arkadaşı varmış. Arkada.
Of, nasıl yiyorum şu ES'yi ya.
Öldün mü?
Yok yok. Devam et. Çıkartmıyoruz onu.
Arkadaşı da sıkıyor bak. İşaret attığım yerde. Beyni gitti. Beyni gitti arkadaşının.
Arkadaşının mı?
He. Smoke'takinin değil. Alandakinin. Tamam. Şu işaret attım ölmedim ya. Beyni gitmişti ama.
Öldü öldü. İkisi de ölmedi mi?
Öldü mü?
Sana kill gelmedi mi?
Bana gelmedi. Bana kill gelmedi.
Sen beni koru bakayım.
Koruyorum. Alan dışında herhalde o adam yok yani, etrafta yok.
Fatih bana biri attı lan.
Sana.
Gösterme gösterme gösterme. Gizli kal. Gizli kal.
Neyi güzel mi?
Sen gizli kal.
Arabayla geliyor lan.
Hı?
Arabayla geliyor. Sana sıkan. 335'te evlere geldi.
Sana mı geldi?
Geldi evde. Evlere geldi. Aynen.
Bekle. Bana doğru gel. Bana doğru.
Geldim. Gitti. Eve gelmedi. Gitti bastı gitti.
Ciddi misin?
Aa orada. Gidiyor. Gitti. Alan bizde değil ha bu arada.
Hemen hemen kask alıp devam ediyoruz. Atla sen istersen arabaya.
Uy.
Kask kask. Çok acil kask. Boost'unu fulle Fatih.
Okey to.
Hı?
Okey to. Alan da çok az ha. Aşama 4'teyiz gel. Alan vuracağım.
Kask 2 bulamıyorum ya. Bir dakika.
Alan geldi geldi.
Tamam dur. Şuraya da bir bakayım. Geldim. Çok vurmuyor ya. Bir dakika bekleyeceğim.
Ya sana vurmaz da bana vurur.
Bekle. Bir dakika.
<laughs> Aha! Yedim de.
İn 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 in.
Yedim yedim. Beni kaldır beni kaldır. Şimdi benim de kaskım yok.
Bandajın var mı? Bandajın.
Var.
Tamam.
Ben bir kit basayım ama burada değil mi? Alan dışındayım çünkü.
Hemen önce bandaj yap. Bandaj yap önce.
Tamam.
Tamam mısın?
Tamam.
Atla arabaya geliyorum.
Lan arabayı bulamadım ya.
Burada atla. Atla.
Buldum. Atladım. Gazla. Lan ölüyorum, öleceğim. Alana gir alana düşeceğim. GG game.
Ya bu nasıl bir şanssızlık Fatih ya?
<sighs> Olur hocam yani evet şanssızlık. Yunus.
Adamların ağzına girdim ya.
Aynen.